Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler çok şükür çok iyiyiz. Umarım sizler de iyisinizdir. Şimdi eve geldim. Hemen bir akşam yemeği. Hızlı, pratik. Buzluğumdan çıkardım. Yeşil fasulye vardı. Şimdi suyumu kaynattım. Birlikte hemen mutfağa geçelim. Şimdi arkadaşlar buzluğumdaki fasulyeler bunlardı. Ben önceden böyle ayıklayıp koymuştum. Çok fazla tüketmezse kullanırım diye. Bunlar burada kalsın. Yırttım biraz. Şimdi bir tane soğan ve patates kullanacağım. Şimdi soğanımı doğramakla başlıyorum. Bu ara biliyorsunuz markete gitmiştik BİM'e. Ancak sebze falan alamadık. Çünkü sebzesi hiç güzel değildi. Bizim de sebzelerimiz bitti. Artık ayrı bir sebze alışverişi yapmamız lazım. Ne soğan ne patates hiç kalmamış. Uzun zamandır almıyordum zaten ben de. İki kişi olduğumuz için bir kere alıyorsun. Zaten uzun süre gidiyor bizde. Ama artık bir tane patatesimiz falan kaldı. Soğan da bir iki tane kaldı. Lazım oluyor yemeklerde. Şimdi yanına da bir tane tarifi öğrenmiştim. Salata tarifi. Onu yaparız ama yine soğan çok acı ya. <laughs> Yine ağlayacağım sanırım. Aslında şöyle bir nohut yemeği, işte kuru fasulye, pilav çok güzel gider ama Çağrı çok sevmiyor. İş yerinde de galiba çok yapıyorlarmış onları. Evde o kadar haşladık koyduk annemle yazın ama bir kere bile yapmadık, inanır mısınız? Yemediği için ben de iş yerinde yiyorum daha gerçi de. Ay gözlerimi, gözümü kapatıyorum <laughs> farkındaysan. Çok acı. Gözümü silip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi ben zeytinyağlı yapacağım bu arada. Yağımı da koyuyorum ki kızsın. Artık yemeklerde çok az sıvı yağ kullanacağım. Zeytinyağı daha faydalı çünkü. Patateslerimi de ben patatesle çok yakıştırıyorum bu arada. Yeşil fasulyeye. Ay bunu çok küçük doğradım. Şöyle kalın da değil, çok ince de değil. Küp küp doğrayacağım. Tamam. Patateslerimiz de hazır. Şimdi yağım kızsın. Salçamı da hemen çıkartmak istiyorum. Bu arada benim biliyorsunuz büyük bir domates salçası şeyim vardı. Kavanozum vardı. Ancak onun kenarları sürekli ama sürekli küfleniyordu. Ben de şöyle boş bir kavanozum vardı. Bütün salçayı buna sıkıştırdım da aralarına da içerisine biraz sıvı yağ koydum, karıştırdım. En son üzerine bakın sıvı yağ koydum. Hiçbir daha bakın hiç gram bir tane küflenme görmüyorum. Şimdi benim yağım kızdı. Kokusu çıktı çünkü zeytinyağının. Hemen soğanlarımı koyuyorum.
Şöyle tahta kaşığımla karıştırayım. Soğanlar sararsın, sonra da hemen domates salçamı ekleyeceğim. Bu arada ben domates salçamı ekledim. Size açamadım. Arkadaşım bugün doğum günüydü. Ona da bir çiçek falan göndermiştim. Gitmiş demek ki. Onun için de ben de o salça bölümünü <laughs> çekemedim. Çünkü soğanlarımız yanmasın. Ona dikkat edelim. Patateslerimi ekliyorum. Aslında böyle yapınca aklıma annemler yaptığı böyle patatesli kavurma vardı ama tabii patatesi haşlıyorlar. Haşladıktan sonra işte salça soğanla bir yemek oluyor, salçalı soğanlı. Ama tabii patatesin haşlanması gerekiyor öyle olunca. Gelelim fasulyelerimizi eklemeye. Çok pratik ya. Bir dahakine tekrar böyle yapacağım uğraşmaktansa. Şimdi sıcak suyumu ekliyorum. Şimdi sıra bunun pişmesinde. <laughs> Biz o sırada benim yeni öğrendiğim tarifi denemeye arkadaşlar. Gelelim tarifime. Hatırlarsınız biz bir Çin marulu almıştık. Çin marulu diye hatırlıyorum ama şöyle bayağı bir lahanaya benziyor. Beyaz lahanaya benziyor. Şimdi ben bunları doğrayacağım. Şöyle bir ortadan ikiye ayıracağım ilk. İnce ince doğruyorum. Bu biraz fazla gelecek sanki bize ama. Kasemi alıyorum. İçerisine mısır. İçerisine daha sonra yoğurt ekliyoruz. İçerisine az bir şey tuz ekliyorum. Salatamız da hazır arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Mısır. Zaten bir şeyin içine mısır giriyorsa <laughs> o şey çok lezzetli oluyor. Hem makarnada, pilavda çok yakışıyor. Pirinç pilavında. Başka salatalarda çok yakışıyor. Yani yakışıyor da yakışıyor. Öyle diyeyim size. Bu arada arkadaşlar yemeğim pişti. Şöyle bakın. Suyunu da çekti. Salatamız da hazır. Daha ne olsun? Şimdi ben sofraya geçiyorum. Biraz sonra görüşeceğiz. Bir başka günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu iki günlük vlog oldu. Yemekten sonra bana bir ağırlık çöktü, bir ağırlık çöktü. Hiçbir şey yapamadım. O yüzden tekrar bu vlogu açmak istiyorum bir başka günden. Neler yapacağız? Ev çok dağınık gerçekten. Evi toparlamam lazım. Çamaşırlar var. Tabii herkesin evinde hiç bitmeyen çamaşırlar mutlaka oluyordur. Onları halledelim. Ve birkaç işim daha var. Onları yapabilirsem onları da yapmak istiyorum. O zaman başlayalım hız kesmeden. Çamaşır artık o kadar çok yığıldı ki Çağrı ne yapmış? En üstte falan atmış. Tabii etrafta çok dağınık durmuş oldu. Şimdi bunları hemen toplayalım. Atalım. Artık öyle sürüyorum. Yapacak bir şey yok.
İmoşumu da yeni açtım. Artık stoklar eriyor gerçekten. Ne kadar bu kadar çabuk eriyor anlamıyorum. Hemen bitmese keşke ya. Kullansak kullansak yerinde saysa değil mi? Deterjanlar da gerçekten pahalanmış. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Çok zor. Şimdi burada da birikmiş çamaşırlar tabii ki de olmazsa olur mu? Hayır. Bunları da katlayıp yerleştirmemiz gerekiyor. Önceden katlayıp katlayıp koyardım. Artık o kadarına bile mecalim yok. İşten gelince insan çok yoruluyor. Çağrı da daha gelmedi. En azından bunları bitireyim de birlikte vakit geçirebilelim. Kuşumuz asla uçmaz arkadaşlar. Daima yürür. Değil mi oğluşum? Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel. Selam ver. Hadi bay bay de. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar içeride. Arkadaşlar çamaşırlarımı getirdim. Şimdi bunları katlayalım. Makinemde çünkü bitmek üzere, sıkmaya aldım onları. Onları da beraber serelim. Yanıma da tabii ki de maden suyumu aldım. Ama bir Türk kahvesi de içeriz değil mi? Sanki uzun zamandır Türk kahvesi içmiyor gibiyim. <laughs> Böyle birkaç gündür iş yerinde fazla içmedim. O yüzden evde içsek hiç de fena olmaz. Bu arada ben iş yaparken bir şeyler izlemeyi seviyorum. Bu süre zarfında da şeye başladı biliyorsunuz, Survivor. Survivor izliyorum. <laughs> Bahsetmiştim daha önce. En azından arkada ses oluyor. Şimdi onu izleyeceğim ben de. Çamaşır makinesini sıkma daha bitmedi arkadaşlar. Ben de hemen bulaşık makinemi yerleştirmem gerektiğini fark ettim. <laughs> Onları unutmuştum. Şimdi hemen onu yerleştirdim. İtibariyle mutfağım <laughs> pırıl pırıl. Bayağı lekeler falan vardı lavaboda. Artık onları da tamamladım. Şimdi artık geçelim mi? <laughs> Artık geçelim şu çamaşır asma muhabbetine.
Evet arkadaşlar, 2 günlük videomuzun sonuna geldik. Ben bir kahve molası yapacağım. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın.